Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Birkaç gündür yoktum. Yani 2-3 gündür falan model çıkaramıyordum. Yaz ayları malum, kış hazırlıkları başladı. Biraz sostu, biraz melemendi, turşuydu derken birkaç gündür onlarla uğraştım kızlar. O yüzden sizleri bu konuda birazcık ihmal ettim. Hakkınızı helal edin. Ve işlerimi bitirdim elhamdülillah. Hemen yine bu akşam sizlerle beraberiz hanımlar. Yine güzel bir tığ oyası modeli çıkardım. Daha doğrusu iğne oyasını elimden geldiğince tığ oyasına çevirmeye çalıştım. Hemen bir tane motif çıkardım pembeyle. Pembe parlar diye özellikle pembeyle çıkardım. Maviyi sizlerle yapayım diye kızlar. Hani model çıkarırken parlamasın diye. Modelimiz bu şekilde hanımlar. İnşallah beğenirsiniz. Yapımı da gayet kolay, gayet basit bir yapım aşaması var. Bir tane dediğim gibi ben pembemi yaptım. Maviyi de sizlerle birlikte yapıp modelimizi tamamlayacağız inşallah. Şöyle hemen ben yazmamı ve iplerimi toparlıyorum. Evet kızlar, şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaparak başlıyoruz. Yazmamızın kenarını iki zincir çekerek kıvırdık. Birazcık bulanıklığımız var, onu bir halledelim. Ayarlayalım. Evet. Ben göz kararı bırakacağım kızlar. Şöyle bir sayısız yaptım. Ara mesafem biraz olsun, sizleri bekletmeyeyim diye. Bakayım 2, 4, 6, 8, 9 tane yapmışım. Şimdi sizlerle birlikte başlar gibi yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapatıyoruz. Ve 3 tane zincir çekerek başladık. Yani şu sırayı 3 tane zincir olarak farz edin. Tığımı ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, ikili trabzanım aradan girdim, kapattım. Yine bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz. Bana bu kadar yeterli diye düşünüyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane tığ battısı bıraktım. Şimdi 2 tane daha kiprik yapacağız kızlar fazladan ki üzerine köprü kurmak için. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. 1. Tekrar bir zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. 2. 2 tane daha yaptım. Ve şimdi bir zincir çekiyorum. Yine tığ ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2 seferde çıktım. Bunun üstüne kiprik yapmayacağız artık kızlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yazmamın tersini döndürüyorum. Yanındaki kipriği bırakıyorum. Bir sonraki kipriğin 4 zincirle yapmış olduğum kipriğe girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürüyorum. Yaptığım yuvadan girdim, kapattım kızlar. Dediğim gibi 10 tane atıyorum, 10 tane kiprik bırakırsanız 2 tane de fazladan yapacaksınız. 12, 13.'den geri döneceksiniz. Ya da 15 tane bırakıyorsanız 17 yapıp 18.'den geri dönerek ara mesafenizi bu şekilde ayarlayacaksınız hanımlar. Şimdi bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim yuvama. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bu bir oldu. Tığımı bir defa aldım ipimi, girdim yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım, 2 oldu. Tığımı ipimi 2 kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim aradan, kapattım, 3 oldu. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım kızlar. Bir bakmak istiyorum kaç kiprik yaptım. 2, 4. Burada da yine 2, 4. Evet. Şimdi en son önce ikili trabzan yaptım, üçlü trabzan, dörtlü ve beşli trabzan olarak 4 tane kiprik yaptık, tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı yaptım? Evet, 6 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvama girdim, sık iğne ile kapattım ve bir tarafımın yaprağını bu şekilde tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım, girdim yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanla aradan girdim, kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım ve modelimi kuracağım. Orta dalımı da bu şekilde tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz kızlar? Şurada ikili trabzanla başladık. 2, 3, 4, 5'li trabzanla tamamlayıp 6 zincir çekip kapattık. Buranın bitiş kısmı, buranın da başlangıç kısmı olacak. Nasıl yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şurada 6 zincir girip kapatmıştık. 6 zincirle başladım. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Burada bitişimiz 3 defaydı. Burada da başlangıcımızı 3 defa aldık. Yuvamın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Beşli trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Şimdi 2 kere alıyoruz ipimizi tığımıza. 3 aldık, 2 alacağız. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine yaptığım en sonki yaptığım trabzanın aradan girdim. Kapattım, 2 oldu. Şimdi bir defa alıyorum ipimi. Aynı yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. En son yaptığım trabzanın aradan girdim. Kapattım. Üçlü trabzanımı da tamamladım. Şimdi tığıma ipimi bir defa alıyorum. Aynı yuvama girdim.
2, 2 olarak çıktım. Bu da buranın ilk başlangıcı, buranın ilk başlangıç kiprik trabzanı, buranın da sonu oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Şimdi burada da yine başlarken bir zincir çekip başlamıştık. Buraya da yine bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamın içerisine girip sık iğne ile kapattım ve yaprağımızı bu şekilde tamamlamış oldum hanımlar. Şimdi şurada dönüş yaptığımız ikili trabzan vardı. Köprü kurmak için dönüş yaptığımız. Onun tam tepesinden girdim ve modelimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu şekilde de yine istediğiniz kadar kiprikli ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ben burada tamamlayacağım artık. 3 tane kiprik benim için yeterli. Dediğim gibi istediğiniz kadar kiprik ara mesafesini kendi tercihinize göre bırakırsınız. Devamında yazmanın 4 etrafını bu şekilde kiprik ve dalını tamamlamış oluyor hanımlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bakın. Aynı bir iğne oyasıyla aynı oldu. Tam bir kelebek kanadı oldu hanımlar. Şimdi mavimi alacağım artık ben. Pembe parlar diye model amaçlı pembeli çıkardım. Mavi bir tık daha ondan daha net gözüküyor. Maviyi sizlerle yapmak istedim. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi pipetimiz var kızlar. Şöyle bir tane pipetimiz var. Ben şu pipetimi şuraya da keseceğim. Bu iki de bir elime takılıyor yaparken. Beni zorlamasın. Orası benim bir işime yaramıyor. Normal bunlar sütlerde, meyve sularında bulunan ince pipetlerden hanımlar. Onun kalınlığıyla aynı kalınlık onlardan kullanıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şu ortaya 6 zincirle tepede yuva yapmıştık dalımızın tepesine. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Hemen pipetime ilk ilmeğimi bu şekilde takmış oldum. Aynı yuvama giriyorum. İlmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Taktım. 2 oldu. Aynı yuvama girdim. İlmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim üzerine taktım. 3 oldu. Girdim aynı yuvama, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim, taktım. 4 oldu. Aldım. 2 zincir çektim, taktım. 5 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 2 zincir çektim, taktım. 6 oldu. 7, 8, 9 ve 10. Toplamında pipetimin üzerine 10 tane ilmek aldım kızlar. Şimdi tekrar kendime yuvaya giriyorum. Kendime bir tane ilmek aldım. Kapattım. Bu ilmeklerimizin boyunda küçük bir tane örümcek yapıyorum. İlmeklerimizle aynı boyda olsun kızlar. Bakın minik bir örümcek yaptım. Şu ipim şurada kaldığı sürece o oradan ekranı etkiliyor. Minik bir örümcek yaptım. Bunu dönmeden şu en son yaptım. Pardon, bu taraftan ilk baş yaptığım kipriğimin tepedeki kipriğime girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekip 2, 3 zincir çekelim. 3 zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Pipetimden ilmeklerimi yavaş bir şekilde çıkardım. Çok da yavaş çekmedim. <laughs> İlmeklerimi çıkardım. Şimdi ilk ilmeğime girdim. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Ay 3 değil 2 çekeceğiz kızlar. Gevşek durmasın, pardon. Başlangıç 3 zincir çekip dönüyorduk. Geri kalan ikişer zincir çekerek yapıyoruz. Aldım, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Bu ilmeklerimiz dönerse düzeltin kızlar. Kıvrık durmasın. <coughs> Modelimiz daha güzel olsun. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. Arada ilmekleri unutmayalım ve öndeki arkadakine karışmasın kızlar. Hepsini sırayla alalım, daha güzel dursun. Onlara dikkat ederseniz küçük püf, püf noktalarına çok kolay bir model, çok da güzel gösterişli bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tabii ki beğenirseniz orada bir beğeni butonumuz var. Ona tıklayıp güzel bir yorumunuzu da eksik etmezseniz sevinirim hanımlar. Şimdi son ilmeğimi de aldım. Bir zincir çekiyorum. Döndermeden, oyamın düzünü döndermeden bunu da bu taraftaki en üstteki 5 zincirle yaptığım kipriğime tutturuyorum kızlar. Bir zincir çekip şimdi oyamın düzünü dönderdim bakın. Bu şekilde dönderdim. Şimdi şu ilmeğimizin içinden değil, iki ilmeğimizin arasındaki ikişer zincirle geçiş yaptığımız yuvaya, noktaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yine pipet kullanacağım. Ay pipetim gitti. Evet. Aynı işlemi yapacağım hanımlar. Bakın. Kıvrılmadan takayım, şu takmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bakın, birinci ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya giriyorum. Kendime bir tane daha ilmek aldım. 1, 2 zincir çektim, taktım. Her yuvaya ikişer tane ilmek yapacağız. Şimdi aynı yuvaya tekrar giriyorum kızlar. Kendime ilmek aldım, kapattım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. İlmeklerin aralarındaki bu ikişer zincirle yaptığımız aralara giriyoruz. Girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, pipetime taktım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. İlmek aldım. 1, 2 zincir çektim. Pipetime taktım. Bakın.
Aynı yuvaya tekrar girdim. Kendime bir ilmek aldım, kapattım. Sıradakine geçtim. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar pipetime taktım. Aynı yuvaya giriyorum. Tekrar ilmek aldım, kapattım. Zincir çektim, pipetime taktım. Her yuvaya ikişer tane <clears throat> bu şekilde ilmek yapacağız arkadaşlar. Girdim tekrar. İlmeğimi aldım, üzerine zincir çektim. Tekrar girdim, ilmek aldım. Yandaki yuvaya geçtim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar taktım. Girdim yine ilmeğimi aldım. Üzerine zincirimi çektim, kapattım. Tekrar girdim, ilmek aldım. Yandaki yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir çektim, taktım. Tekrar giriyorum. Yine ilmek alıyorum. Girdim. İlmeğimi taktım. Buraya da 2 oldu. Aynı yuvaya girdim. Tekrar kendime bir ilmek aldım, kapattım. Yandaki yuvaya geçtim. Sık iğne ile yine kapattım. Tekrar ilmeğimi taktım. Her yuvaya bu şekilde ikişer ilmek yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Yazmamızın düzündeyiz hanımlar. Bu işlemi de yine yazmamızın düz kısmında yapacağız. 2 zincir çektim, taktım. Tekrar girdim, ilmek aldım. Geçen gün arkadaşımızın birisi yazmış. Tığın benim tığım gibi ucu yamulmuş, eğrilmiş diye bir de gülücük koymuş, sağ olsun arkadaşımız. Kızlar ben elim çok sıkı, yani çok sıkı yapmaya çalışıyorum. Böyle oyalarımız güzel kalıp gibi dursun diye. Özellikle bu iğne oyalarını tığ oyasına döndürdüğümüzde gevşek olduğunda bir işe yaramıyor. Yani güzel durmuyor. O yüzden ben mümkün mertebe sıkı yapmaya çalışıyorum. Sıkı iğnelerim çok sıkı oluyor. Öyle de olunca haliyle tığlarımın ucu hep yamuluyor. Bakın bu da yamuk. Bunu arkadaşımız görmüş, bayağı bir gülmüş. Hani benim tığımın ucu gibi seninki de yamulmuş. Demek ki bir tane benim değil, bir tane benimki olmuyor bu şekilde diye. Yani yamuluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yapamıyorum. Şimdi kızlar bir bakayım şöyle. Şunu bir alayım tekrar. Evet. Şimdi son yuvama da geldim. Bir tane ilmeğimi taktım. Aynı yuvama giriyorum. Kendime bir ilmek aldım. Kapattım. Yazmamın tersini döndürüyorum. Yine şu aynı ilmeklerimizin boyunda bir tane kendime ilmek aldım kızlar. Bakın diğer ilmeklerimin birazcık uzun alayım. Bu kısa olmuş. Kısa olduğu zaman kıvrılıyor. Güzel durmuyor. Hemen düzeltiyorum. Bir tık uzun alacağım. Evet. Bu daha güzel oldu. Şimdi şu ilmeklerimin boyunda bir ilmek aldım. Örümcek yaptım. <clears throat> Yine pipetimden ilmeklerimi çıkardım. Bu sefer ne yapıyoruz? Şimdi tığımda şu yaptığım örümceğimi ilmek olarak farz ediyorum. Hemen yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İkisini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ilmek alıyorum bakın. Her yuvaya girip ikişer tane ilmek alıyoruz.
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Her yuvanın kendi içindeki ilmeklerini alıyorum kızlar. Her yuvaya ikişer tane ilmek yapmıştık. Şu ilmeğim diğerinin içinden geçmiş. Düzelttim hemen. 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 1, 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmeğimi aldım, kapattım. Bakın bu sırayı da bu şekilde tamamladım kızlar. Şimdi bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürüyorum. Güzel oldu. Bence çok şık oldu. Şimdi burada ben şunu göstereyim hemen. İğne oyalarını tığ oyasına döndürdüğümde kullandığım yine sık iğne tekniği kullanacağım hanımlar. Bu şekilde yaptığımızda hem daha düzgün oluyor hem de daha güzel oluyor. Şimdi tığımda ilmeğim var. Yuvama giriyorum. 4 zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden geçirip kapattım. 1 oldu. Girdim yuvaya, ilmek aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 2 oldu. Girdim yuvaya, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 3 oldu. Girdim yuvaya, ilmeğimi aldım. Geçirdim, kapattım. 4 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 5 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. 6 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. 7 oldu. Aynı yuvaya tekrar giriyorum son kez. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirdim. 8 oldu. Hiç boşluk bırakmadan yine tığımda ilmeğim var. Sıradaki yuvaya giriyorum. Tığımın üzerindekinin içinden geçirip kapatıyorum. 1 oldu. Girdim, ilmek aldım. Tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 2 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım. Tığımdakinden geçirdim, kapattım. 3 oldu. 4 5 6 7 8. Hemen yana geçiyorum. Yan yuvama geçiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Her yuvanın içerisine 2, 8 tane ilmek yapacağız. 3, 4, 8 tane sık iğne yapacağız. Özür dilerim. 5, 6, 7, 8. Hemen sıradakine geçtim. Kapattım. 1, 2. Bu şekilde tamamlayarak gideceğiz kızlar. Ben şu diğer yuvalarımı da kapatacağım, tamamlayacağım sık iğnemle kapanışı birlikte tamamlayacağız. Evet kızlar, ben diğerlerini de tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum. Bitirdim. Şimdi son kısım, son yuvamızın içerisinde de 8 tane sık iğnemizi yaptık. Şurada şu örümceğimiz bu şekilde çirkin gözükmesin diye ne yapacağız? Son işlemimiz. Şu ilmeğimizin içine geçiyoruz. Bir örümcek, bir ilmek vardı son yuvamızda. İlmeğimin içinden geçtim. Bir de örümceğimin arasından, yani iki tel bir tarafta, biri de bir tarafta kalacak, tam ortasından geçtim. Bakın, sık iğne ile kapattım. Örümceğimi de bu şekilde düzeltmiş oldum. Bir tane zincir çekip ve ipimizi koparıyoruz kızlar. Hemen şu ucunu, bir de şurada başlangıç ipim vardı. Onu da yakmak istiyorum. Evet kızlar, ben şöyle hemen düzelttim. Elimle düzelttim kızlar. İplerimi de temizledim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Çok farklı, değişik bir iğne oyasından alıntı tığ oyamız oldu. İnşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum. Yapmak, denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.